Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve gurreti a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet. Kıymetli hazirun, Rabbimize şükürler olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu aşamaya getirdi. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Her adımınıza bir hac, bir umre sevabı lütfeylesin. Kıymetli hazirun, biz dünyaya sebepler alemi olarak geldik. Hepimizin bir imtihana tabi tutulması var. Rabbim Celle Celaluhu imtihanımızı kolay kılsın. Rabbim salihlerden ayırmasın. Salihler zümresine hepimizi dahil eylesin. Elhamdülillah, Kur'an kursumuz kısa zamanda yapıldı. Hizmetlere başladı ve inşallah Rahman her birimizin evladı olsun veya kendimiz açısından olsun veya kim olursa bir uhrevi olarak sebeplenip Rabbimiz Celle Celaluhu'na daha yakınlaşma adına sebep kılsın inşallah. Rabbim Kur'an kursumuzu inşallah Rahman mahallemize, memleketimize belaların kalkmasına sebep kılsın. Üzerimizdeki kötülüklerin gitmesine sebep kılsın. Üzerimizdeki gaflet uykusunun kalkmasına sebep kılsın inşallah. Rabbim hepimizi kardeşçe yaşamayı, kardeş şuurunu beraber kılabilmeyi, birbirimize kardeşçe omuz vermeyi muvaffak eylesin. Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, şeytandan daha beter olan nefsimizin şerrinden her birimizi korusun.